Şimdi Devlet Bahçeli'nin çağrısı, Meral Akşener'in açıklaması, sonra Cumhurbaşkanı'nın yumuşak bir beyanat vermesi. Bu çağrı ne anlama geliyor? Meral Akşener'in cevabı ne anlama geliyor? Cumhurbaşkanı ne demek istedi?
Abi e, bir defa şunu söyleyeyim. Meral Akşener Sırat Köprüsü'nün üzerinde tabiri caizse. E, görünen o ki sırtındaki bu yükle de o köprüyü geçemez. Aşağıda da cehennem bekliyor.
O ne demek ya?
Cehennemin ateşleri bekliyor. Ta- tarifi ben o şekilde yapayım. Teşbihte hata olmaz. Meral Akşener'in sırtında C H P ve H D P kamburu varken o köprüyü geçmesi mümkün değil. Ya partisini ve kendisini ateşe atacak, ona rağmen yürümeye devam edecek o kambura rağmen, ya da dönüp diyecek ki arkadaş ben böyle bir şey beklemiyordum. Ben ya başka bir ittifakın içinde yer alacağım ya da Cumhur İttifakı'na geri döneceğim dedi. Şimdi bugüne kadar seninle Meral Hanım'ın Meral Hanım'a yapılan eleştirilerde şahsım olarak şunu söyleyeyim. Senin için de bunun kefili olabilirim. Ağzımdan çıkmayan tek söz Meral Hanım'ın e, FETÖ'cülüğü. Bu konuda asla bir imada bulunmadım. Ben de sen de.
Evet.
Ama şunu söyledim mi ben? Evet söyledim. Meral Hanım şu söylediğiniz FETÖ'nün işine yarıyor dedim. Şu söylediğiniz FETÖ'yü cesaretlendiriyor dedim. Çünkü o dönemde böyle konuşmaları vardı. Maalesef AK Parti'nin içinde de Cumhurbaşkanı hariç bazı isimler Meral Akşener'in ne FETÖ'cülüğünü bıraktı, ne bilmem şuyunu bıraktı, ne buyunu bıraktı.
Ama şu anda şu şey devam ediyor. Bir FETÖ soruşturması da var.
Ee, itimat etmem abi ona. İtimat etmem. Ha, FETÖ soruşturmasının olması normal midir? Normaldir.
Niye?
E çünkü bu FETÖ soruşturmasını Recep Tayyip Erdoğan ya da Devlet Bahçeli dile getirdiği için bir soruşturma açılmadı ki abi. Koray Aydın, Sayın Meral Akşener'in yanındaki sağ kolu bunu söyledi. Dedi ki gittiğimiz bütün şehirlerde bizi FETÖ'cüler karşılıyor.
Koray Aydın'a yapsınlar abi.
Ama partinin genel başkanı ve parti hakkında bunu söyledi. Meral Akşener'e onlar karşılıyor. Meral Akşener'in onların FETÖ'cü olduğunu biliyor dedi filan falan.
Peki ben soruya cevapla, hemen onu da cevapla.
Geldiğimiz nokta
iki bin on altı yılından bugüne kadar bu soruşturmanın gizli gizli karar alınıp avukatlara cevap verilmemesi ne anlama geliyor?
büyük bir rezalet.
Tamam, geçtik.
Büyük bir rezalet.
Evet.
Türkiye'nin en büyük sıkıntısı da o zaten. Şimdi geldiğimiz noktada Devlet Bahçeli diyor ki ya gittim bir yol denedim.
Ben kızgınlıkla konuştum, sen kızgınlıkla konuştun filan falan. Ya senin yerin H D P'nin yani P K K'nın siyasi ayağının yanı değil. Yapma. Gel yuvana dön diyor. Hatalarından vazgeç. Biz büyüğü seni affederiz diyor. Cumhurbaşkanı da diyor ki ben bunu çok yadırgamadım diyor. Cumhurbaşkanı da bir süre önce Ali Babacan'a dedi ki ya hata yaptık ya da işte seni biraz ihmal ettik, gel beraber çalışalım dedi. Siyasette bu tür dönüşler mümkün. En azından ben şunu şerefli bulurum. H D P'ye bizi bırakma dercesine yalvarmadılar ya abi. Kendi partisinin içinden çıkmış bir hanımefendiye, kendi partisinin içinden çıkmış partili, eski partili arkadaşlarına dönün partiye geri gelin dediler. Son derece doğal ama sana şunu hatırlatayım. Biz bunu yeni söylemedik. Sayın Devlet Bahçeli bunu yeni söyledi değil mi?
Bizimle beraber konuştuğumuz
Sayın Devlet Bahçeli ile röportajımızda benim sorduğum efendim Meral Akşener hakkında hiç açıklama yapmıyorsunuz demiştim. Bu da galiba bir, bir sene oldu mu?
oldu.
Değişecek olan bazı şeyler var, ondan dolayı söylemiyorum demişti. E burada Meral Hanım'ın biz şunu da gördük abi, şimdi Allah var. Meral Hanım seçimden önce belli hırslarla döndü, dedi ki H D P Kürt hareketinin temsilcisidir dedi. E, o seçim zamanlarında H D P'liler de Kürt hareketinin temsilcisi gibi davranıp seçimlerden hemen sonra P K K'nın temsilcisi gibi davrandıkları için
Meral Akşener de bunu söyledi.
Meral Akşener de dedi ki ya o gün böyle davranıyorlardı, ben bugün P K K'nın yanında konumlandırıyorum dedi. Meral Akşener'in bu aşamadan sonra e, H D P'nin güdümünde olan C H P ile mi H D P ile mi yürüyüp yürümeyeceğini kendisi karar verecek. Ama Cumhur İttifakı da kapıları açıyor. Diyor ki gelmek istersen, hatalarından vazgeçersen, mesele ülke ise ki Meral Akşener'in yaptığı o son açıklama ülke adına bir açıklamadır hadi. Ben P K K ile yan yana durmam dedi. Bunu söyleyen herkesin de şahsi olarak benim başımın üzerinde yeri var.
Ama Bahçeli'ye cevabı da rezaletti.
E, siyaseten bu olur. İlk etapta böyle dava arkadaşlarını hepsini bir kenara atıp, çünkü bir umutla çıkmış. Hayır biz gelmeyiz falan demesi normal.
Hayır gelmeyiz demedi ki.
Geliyoruz diyor.
Ben işin perde arkasını söyleyeyim. O esnada toplantıda, kendi kurmaylarıyla beraber toplantıda sakın kimse refüze edici bir açıklama yapmasın diyor. Ama sonra çıktı. Sayın Cumhurbaşkanı şu ortağını, çirkin bir açıklama bence.
Ya Meral Akşener'de sevmediğim tek şey abi. Meral Akşener, Meral Akşener ayaküstü konuşuyor.
Ayaküstü. Ayaküstü açık.
Bir de bazen Meral Akşener'e bakıyorum abi, e, dönerci Haydar Usta mı konuşuyor, Meral Akşener mi konuşuyor farkına varamıyorum.
Çok erkeksi bir dil, çok kaba bir dil, bir hanımefendiye yakışmayacak bazı üsluplar kullanıyor. Yani ben bir dışarıdan bir gazeteci olarak beni bir kardeşi kabul etsin. Bu üslup yakışmıyor ona. Şey, danışmanları söylemiyorsa ben söylüyorum.
Kendi gibi konuşmuyor.
Evet.
Ben Meral Hanım'ı iyi tanırım. Kendi gibi konuşmuyor.
Çok duygu, çok duygusal bir insan. Ağladığında, duygusallaştığında, bilmem işte e, bir şeyden etkilendiğinde tam bir e, hanımefendi ama bazen böyle siyaseti kim çevresindeki danışmanların böyle konuşuyor bilmiyorum. Bazen böyle çok rezil bir dil konuşuyor. Hiç de yakıştırmıyorum.
Peki ben yeni bir gündem oluşturma niyetindeyim. Devlet Bahçeli Meral Akşener'le ilgili geçmişte ağzına geleni söyledi. Tamam. İşte Yurtta Sulh Konseyi, ip bilmem ne falan filan bir sürü şey söyledi. Günün sonunda Devlet Bahçeli evine dön dedi. Ali Babacan bugün farklı konuşuyor. Ahmet Davutoğlu farklı konuşuyor. Ali Babacan I M F'yi ben borcunu ödedim falan diyor. Şimdi sorum şu.
Kendi başına mı?
Sorum şu. Aynı çağrıyı kamuoyunun önünde Recep Tayyip Erdoğan yapar mı?
Recep Tayyip Erdoğan'la Meral Akşener'in e,
Hayır. Meral Akşener'den bahsetmiyorum.
tamam o zaman şöyle söyleyeyim. Ali Babacan'la, Ahmet Davutoğlu'yla, Abdullah Gül'le Meral Akşener'in durumu aynı değil. Niye aynı değil? Şundan dolayı. Cumhurbaşkanı birisi e, sıradan bir siyasetçiyken getirdi Dışişleri Bakanı yaptı, Başbakan yaptı, Cumhurbaşkanı yaptı. Oldular demiyorum, yaptı Adem.
Hı hı.
Bir başkası sıradan bir danışmanken getirdi, milletvekili yaptı, sonra başbakan yaptı. Bir başkası bütün Türkiye küfrederken ben sana güveniyorum dedi, ekonomiden sorumlu devlet bakanı yaptı. Devletin ekonomisini eline verdi.
Evet.
Kaç sene? Senelerce. Değil mi? Sonra bunlar döndü dedi ki biz tekrar yapalım. Biz tekrar buralarda olalım. Tayyip Erdoğan da dedi ki yeter de seksen milyon. AK Parti'nin de yirmi beş milyon üyesi var. Siyaset fabrikası gibi üretiyor. Yerinize arada bir yenisi gelsin dedi. Bunlar döndü dedi ki ya o zaman biz gideriz karşıya, karşı mahalleye sana küfrederiz dedi. Bunların pozisyonu bu.
Hı.
Ama Meral Akşener'in o günün şartlarında M H P'nin başarılı olmadığını, bu başarısızlığın da Devlet Bahçeli'den kaynaklı olduğuna inandı.
Aday olmaya çalıştı. Öyle ya da böyle mahkemeler, biri diyor ki mahkemeler etki altına alındı, biri diyor ki bilmem şu bu. Öyle ya da böyle genel başkanlığa aday olmaya çalıştı. Mahkemeler kabul etmedi, kurultay yapılmadı. Meral Akşener de dedi ki ben gidip başka bir parti kurup daha da başarılı olacağım dedi. Senden daha başarılı olacağım dedi. Şimdi bu noktada Devlet Bahçeli'nin sen gittin başarısız oldun ve bir çıkmazın içine girdin. Başarısızların içinde, hainlerin içinde yerin yok. H D P'yi kastediyorum. Bunu da rahatlıkla söylüyorum. Ya gel yuvana, biz daha fazla hata yapma demesi doğaldır. Recep Tayyip Erdoğan ne diyecek abi? Gel seni bir daha Cumhurbaşkanı yapayım mı diyecek.
Yo, gel yani parti parti kurmuş.
E bunların hevesi bu.
İlla bir şey vaat etmesi şart değil ki.
E yarın gelecek bunlar Recep Tayyip Erdoğan'a. Diyecekler ki ya üçüncü ittifak olmasa bak senin yüzde ikiye ihtiyacın var. E bana da bir koltuk ver diyecek. Bunun pazarlığı yapılacak. Herkes e, Devlet Bahçeli gibi değil ki.
E neden koltuk idiyse Ali Babacan'a Recep Tayyip Erdoğan koltuk teklif etti, kabul etmedi.
O ayrı bir şey. Orada Abdullah Gül faktörü var. Abdullah Gül dedi ki hayır parti kur biz uçacağız dedi. Kemal Kılıçdaroğlu bizi destekleyecek, Millet İttifakı'na gideceğiz filan falan. E şimdi ortada Millet İttifakı da kalmadı neredeyse. Aytun e, neydi? Aytuğ Atıcı'nın söylemesiyle. Hmm. Kurultayda söyledi. İttifak falan yok dedi. E şimdi kurultay, şey, Millet İttifakı kalmayınca Ahmet Davutoğlu'yla Ali Babacan'ın bir çıkar yol bulması lazım. E bu arada hadi şunu da hatırlatayım ya. Yani ilk etapta sana şu soruyu sorsam, desem ki Ahmet Davutoğlu sağcı mıdır, solcu mudur desem ne cevap verirsin?
Abuk derim.
He? Yo yo yani kanadını sorsam bilirsin değil mi?
İslamcı derim.
İslamcı, sağdan gelme yani.
Hmm.
Adam geçen hafta çıktı, ben hayatım boyunca sağcı olmadım dedi.
O kim? Bir siyasetçi daha demişti. Ben solcu olmuştum.
Ha?
Birisi daha yapmıştı öyle.
E, Marksizmi, Darwinizmi falan övmeye başladı Ahmet Davutoğlu.
Allah Allah.
Vallahi yani Recep Tayyip Erdoğan da dönüp ya Ahmet Hoca gel falan, abi o Somali'de he?
Bence der. Bence der. İhtiyaç hasıl olduğunda
E solcudu, solcu Davutoğlu'na der yani.
bak e, ihtiyaç hasıl olduğunda memleket söz konusu olduğunda ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu memleket söz konusu olduğunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tıpkı Devlet Bahçeli gibi yuvaya dön çağrısı yapacağına inanıyorum.
Hadi ben daha ötesini söyleyeyim. Mesele memleket meselesi ise ben C H P'den tut bütün partilere kadar hepsiyle işbirliği yapılmasını başımla beraber kabul ederim. Ama H D P ile yapıldığında ben o siyaset siyaset saymam.
H D P'den bahsetmiyorum yahu.
Tamam, sen diyorsun ya yuvana dön. Ben hepsini normal karşılarım. Cumhurbaşkanı der ki Ahmet Davutoğlu gel, devlet için C H P'ye der ki ya gelin birlikte işi yapalım der. Bunların hepsini millet normal karşılar. Yeter ki H D P gibi P K K'nın siyasi ayağı olan bir yapıyla birlikte yürümesinler.
Ha, sen diyorsun ki eğer bu süreçte Ali Babacan veya Ahmet Davutoğlu öyle ya da böyle H D P'ye bulaşırsa geri dönmeleri imkansız.
Yok, öyle bir şey olmaz yani.
Tayyip Erdoğan o çağrı yapmaz.
İki bulaştılar yani. Selahattin Demirtaş masumdur, niye içeridedir diyenler var.
Kim dedi onu?
Ahmet Davutoğlu da söyledi, Babacan da söyledi abi. Niye içeride?
Ah.
Suçsuz dediler.
Ahmet Davutoğlu'ndan ben duymadım öyle bir şey.
Söylüyor.
Ahmet Davutoğlu şeyde.
altı sekiz Ekim olaylarını neredeyse Cumhurbaşkanı'nın boynuna bırakacaktı abi Ahmet Davutoğlu. Benim dönemimde her şey çok iyiydi. Bir de böyle bir şey çıktı abi. Ali Babacan'ın demin sözünü söyledin. E, I M F'nin borcunu ben bitirdim.
Evet.
Evet, Tayyip Erdoğan neredeydi o sırada?
Şey.
Cebinden mi bitirdin ya? Cebinden mi ödedin?
O da enteresan. Aha bak bitirmiş işte. İmza.
E niye şimdi gidip oradan kredi alacağız diyorsun abi Sayın Babacan?
Atmış işte bak.
Ne demiş?
Kredi bitir alacağım demiyor. Para getireceğim.
Abi yurt dışından şeyi bulacağım diyor ya.
Para bulacağım diyor. Ama I M F'den bahset.
Nereden bulacak abi? Babasının hayrına mı veriyor ya?
Abi bu ifadesi fakat diyor maalesef bugün İ B A N verip halktan yardım isteyen bir yönetim var ve daha farklı bir ifadesi vardı. Bizimkiler de internet haberden bahsediyorum. Ali Babacan sertleşti diye bir manşet attılar.
Hmm.
Yani şey e, bu bu yok ben e, bak ben şöyle söyleyeyim.
Bu İ B A N meselesine katılıyor musun abi?
Bu İ B A N meselesi e, gurur duyulacak bir tabloydu. Yani
Millet dedi ki aç bir hesap, biz birbirimize yardım edeceğiz.
bak o dedi e, Ekrem İmamoğlu da zekat istedi, fitre istedi. Yani bunun yadırganacak bir tarafı yok yani. Yani niye yadırgıyorsun?
Yapsınlar abi, millete giden parada herkes birbirine yardım edecek ya. Devlet İ B A N verdi. Yani bu ya yemin ediyorum bu cümleyi kullananı siyaseten yasaklayacaksın ya. Diyeceksin ya babacığım senin siyasete zekan yok, siyasi zekan yok. Çık git evde otur ya.
Deme öyle. Bırak adam özgürce konuşsun. Ne alakası yasak diyecek.
Hayır konuşsun da yani bunu, bu siyasi zeka bu olmamalı abi. Siyaset ayrı bir şey.